Burası Arap Camii. İstanbul 1453'te fethedildi. Fakat İstanbul'u fetheden kumandan Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'a 24. defa gelen İslam komutanıdır. Müslümanlar Halid bin Zeyd, yani bizim bildiğimiz ismiyle Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin içinde asker olarak bulunduğu ordudan Fatih Sultan Mehmet Han'a kadar 24 tane ordu gönderdiler bu şehre. Neden? Bu eğer tutku değilse, bu eğer bir takıntı değilse bunun bir izahı olması gerek ya. İşte onun izahı da bir hadis-i şerif. Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin El-Müsned isimli hadis kitabında anlatıldığı gibi Allah Resulü Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Peygamberimiz der ki: "Letuftahannel Konstantiniyetü ve lenimel emiru emiruha ve lenimel ceyşin zalikel ceyş." İstanbul bir gün mutlak fethedilecektir. Ne mutlu onu fetheden kumandana, ne mutlu onu fetheden askere. Hadis-i şerifi mucibince 24. defa gelindi. Bu ise ikinci ya da üçüncü sefer sonrası. 715 tarihinde İslam orduları tarafından yapılan bir cami ve bu cami 1830 yılında yapılan yağlı boya bir tabloda aynen şu an gördüğünüz gibi görülmekte. Ama ne kadar huzur, ama ne kadar İslam, ama ne kadar İstanbul kokuyor. Şu an görmüş olduğunuz yağlı boya tablo. 1930, bu tablodan tam 100 yıl sonra simit yiyen bir çocuğun görüntüsü, her taraf simsiyah. 2023 ise boğazına kadar sanayi malzemelerine saplanmış bir Karaköy Arap Camii bölgesi. Perşembe pazarının bu tarafa taşmış, yansımış hali. O kadar güzel ki binalar. Binalara bakıldığında şu binaların arkasında, az evvel kasap dedim ama bu bina değil. Bu bina yeni. Burada bulunan ahşap binada kasap dükkanı varmış ve o ahşap binada şu klimaya kadar olan yer kadarmış. İki katlı bir ahşap bina ve ilerideki Galata Kulesi şu açıdan bir yerden bakıldığında minare ile beraber görülüyor. Minarenin yanında küçük bir detay, Galata Kulesi karşınızda. 193 yıl. Bugün ile şu an görmüş olduğunuz fotoğraf arasında geçen süre sizi 193 yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyor.
Enteresan bir fotoğraf. 1923 yazıyor kataloglama tarihinde. Cumhuriyetimizin kurulduğu yıl. Tam 100 yıllık bir fotoğraf. 100 yıllık bir fotoğraf içerisinde Arap Camii'nin bulunduğu sokak. Bu sokağın adı Galata Mahkemesi Sokak. Burada bir İslam mektebi, bir İslam mahkemesi, bir Müslüman mahallesi ve bir Müslüman külliyesi kuran Mesleme bin Abdülmelik, Ömer bin Abdülaziz Hazretlerinin amcasının oğlu, Abdülmelik bin Mervan'ın da oğludur. Buraya gelmiştir İstanbul'u fethetmeye. Babası ölüp yerine amca oğlu Ömer bin Abdülaziz, İslam tarihinde ikinci Ömer olarak anılan Adil Ömer zamanında buraları terk etti. Emevilerin başkenti Şam bölgesine geri gitti. Ne kaldı geriye? Bu sokağın adı Galata Mahkemesi Sokak. Şuradan sola doğru girdiğimizde bir sokak var. Adı Galata Mektebi Sokak. Sanayilerin, fabrikaların, tornacıların, rulmanların, tesisatçıların arasında Mahkeme Sokağı, Medrese Sokağı vesaire. 1923, tam olarak 100 yıl önceki fotoğraf. Şu an arabalardan, insanlardan yürümeye yer kalmamış olan bu sokaktaki görüntü müthiş bir görüntü, bomboş bir sokak. İçinde ne bir araba var, ne bir insan var. Sanki pandemi dönemi, sokağa çıkma yasağındaki İstanbul yollarını bize anlatmakta. Ama ne pandemi var, ne sokağa çıkma yasağı. O kadar tenha ki 1923 yılında, günümüzden 100 yıl önce burası şu an arabalardan ve insanlardan yürünemeyecek durumda olan, bu yüzden de kameraya, aramızda 50 santimlik mesafe var, kameraya 50 santim yaklaşmak zorunda kaldığım, bu bir mecburiyettir. Aksi halde aramıza, sizinle benim arama bisikletler girer, arabalar girer, el arabaları girer, insanlar girer vesaire. Rahat çekim yapalım diye 50 santim yaklaştım. Burası bu kadar sıkıntılı bir bölge oldu geçen zaman zarfı içerisinde. Arap Camii adı verilen, külliyesi bulunan, mahkemesi bulunan, sokağı bulunan, Çok şey var ya. Anlatacak çok şey var. Hangisini anlatayım da sizi sıkmadan anlatayım, onu merak ediyorum. Netice-i kelam, öz, 1300 yıldır Muhammed'in ezanını, ezanı Muhammedi'yi İstanbul'a duyuran, Fatih Sultan Mehmet Han'dan 700 sene önce İstanbul'da ezan okunan cami olan Arap Camii'nin sokağı 2023 yılında bu halde. Bu çekimi yaparken çok ara verdik. Çok insana, çok el arabasına yol verdik. Yayını durdurduk. Buradan bile rahat program yapılamıyor. Bu sokak maalesef bugün bu hale geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.